Orman gibi.
Değil ya, Koyumcu Bey.
Kimse yok mu?
Koyumcu Bey.
Buyurun, hoş geldiniz.
Neredesiniz?
Ses mi geldi?
Geldi de. Neredesiniz?
Ay.
Allah Allah. Bırakmış gitmiş mi burayı ya? Vallahi Gönülcüm bak. Ben eğer harama uçkur çözecek adam olsam eğer...
Harama el uzatmak o Mahir. Bırak elindekini. Uçkurundan da çek.
Aman hemen de düzelt. Noktamı, virgülümü hemen düzelt ya. Yani demem o ki... İnsan burada dünyayı sırtlar ya. Vallahi bak. Ertesi gün ver elini Miami. Diyeceğim ama Allah'tan anamızdan helal süt emdik de öyle bir şey yapmayız. Ama yani bir kamyon altında boş bırakılır mı ya? Kitapçım burası.
Buyurun dedik ya.
Gene geldi.
Ama göremedik biz sizi. E, Neredesiniz Koyumcu Bey?
Buradayım efendim, görmüyor musunuz?
Nasıl görelim efendim?
Kusura bakmayın, göremedik. <laughs> Yani insan bazen göremez ya, bazen duyamaz. Burun tıkanır. <laughs>
Zaten bunu nasıl göreceksin ya?
Ee, kusura bakmayın, ee, benim yüzüğüm var, yüzüğümün taşları düştü de. Yüzük tamiri yapıyor musunuz?
yüz elli yıllık müesseseyiz biz. Padişah yüzüğü onarmışlığımız vardı. Yüzükçü başıydı dedemin dedesi.
Kargosunu da benim paşa dedem yapardı. Teslimat-ı hayriye bilirsiniz eskilerden. Ee, dedeler de arkadaş çıktığına göre artık güzel bir indirim yaparsınız siz bize.
Aslında komiklikten hoşlanmam.
Vallahi mı diyorsun? Ciddileşelim o zaman.
Yüzüğü görebilir miyim?
Aa, tabii ki buyurun, buyurun.
Oh, bu yüzük çok güzel. Nereden aldınız?
Vallahi işte evlenirken e, bir arkadaşın tanıdığı varmış Eminönü'nde koyumcu, oradan aldık.
Ne kadar ödediğinizi de sorabilir miyim?
Ha.
Ben duymayayım, dur.
Vallahi işte iki bin üç bin civarı bir şeydi. Üç arkadaş toplanıp yüzüğe girmiştik.
Ne öyle danaya girdik der gibi. Adam espriden hoşlanmıyor. İki dakika sabret. Evde yaparsın onları bana.
Bizim için önce dürüstlük gelir. Bu saray görmüş bir yüzük. Tarihi değeri var.
<laughs> Tabii canım, daha aşağısını ben kabul etmezdim zaten. <laughs> Ciddi misiniz?
Şakadan hoşlanmadığımı konuşmamın başında söylemiştim.
Evet.
Ciddiyetimi anlamanız adına bu yüzük için size on bin lira teklif edebilirim.
On bin mi? Benim altı aylık maaşım. Sattık gitti ya. Ya e, diyeceğim ama e, mümkün değil çünkü manevi değeri çok yüksek olduğu için satamayız.
Satamayız. Bizim yüzüğümüz o. Her şeyimiz o bizim. Çok anlamı var.
On üç bin desem
On üç bin mi? Oha! Verdim gitti ya. Vallahi on üçe verdim gitti.
Ti diyeceğim ama yani böyle şeylerin de e, parasal karşılığı olmadığı için maalesef satamıyoruz.
Satılık değil. Değil.
Bence hemen karar vermeyin. Bu konuyu bir düşün. E, çocuğunuzun eğitimi e, ya da evin masrafları filan bazı anılardan daha önemli olabilir.
Olmaya da biliriz. Onun için yüzük ne zaman tamir olur, ne zaman alabiliriz siz bize onu söyleyin.
Bir haftaya hazır olur.
Harika.
Sizi ararım.
E, oldu o zaman.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yüzüklerin Efendisi hesabı.
Yok yok. Ee, soğuk su içtim şişeden. Bademciklerim şişti.
Ha, dikkat edin, teli teli soğuk su içmeyin, taşa oturmayın. Bunlara hep dikkat edin, tamam? Haydi görüşürüz. Manyak mıdır nedir ya? Hadi kolay gelsin.
Yüzüğümü alacakmış. <laughs>
Ya biz evlilik yıl dönümünü neden on kişiyle kutluyoruz kardeşim? Yani şu güzelim evlilik müessesesini çevirdiniz askeri gazinoya ya. Ya ben imzayı onlarla mı attım Gönül? Girdi ben onlarla mı girdim?
İğrençleşme Mahir, tamam. Petek televizyonda görmüş. Biz de yapalım dedik. Ne var yani? Arkadaşlarımız gelecek. İki muhabbet edeceğiz. Kakara kikiri fena mı ya?
Yani Petek Allah muhafaza, ama Allah korusun. Yani o dedelerin videosunu izlese, Hayati ve Levent'le ben sabaha kadar birbirimize teşekkür mü edeceğiz? Tövbe ya.
Aklın fikrin teşekkürde. Bırak şimdi amcayı dedeyi. Bir saattir badem dikemiyorsun şekerparenin üstüne. Yavaş, yavaş.
Tam dikiyoruz işte ya. Gönül, bu mutfak robotu ne ya?
Hı.
Mesela bu işleri yapıyor mu?
Tabii badem dikiyor. Bulaşık yıkıyor, masaj yapıyor. Sonra dertleşiyor sahibiyle arada. Ay. Hayatım robot o. Kesme, yolma, biçme. O kadar onun işi.
Acaba diyorum yüzüğü satsak bir mutfak robotu alabilir miyiz? Diyeceğim ama yüzüğün maneviyatı çok değerli olduğu için yani böyle bir şey söz konusu bile olamaz. Mümkün değil.
Asla.
Asla.
Kapı!
Boş ver ya. Açmazsak belki girmezler.
Nefiseciğim kapı! Allah Allah, niye açmıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz burada? Tekrar.
Selam, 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 selam.
Ay hayırlı uğurlu olsun. Canım sağ ol.
Tövbe estağfurullah ya.
Ne gerek var mı ya?
Pampa, evlilik yıl dönümün hayırlı uğurlu olsun.
Papa. Araba mı aldık? Bu nasıl kutlama Allah'ını seversen ya?
Selam.
Ya Allah bir yastıkta kocasın.
Ya.
Ne, ne bileyim ilk defa kutluyoruz ha böyle bir şeyi ya.
Bu evde orijinal hiçbir şey olmasın. Olur mu Mahir? Hiçbir şey yapamayalım.
Ne yapıyorsun Muzo?
Çeklerim iptal aç.
Ee, fotoğraf çekiyordum da görüntülemek için. Yani anı babında ölümsüz olsun diye.
Sanki sadece benim fotoğraflarımı çekiyormuşsun gibi geldi.
<laughs> Sana öyle gelmiş yani. Ne alakası var onunla? Bence kendini çok fazla önemsiyorsun Nefise. Yani dünya senin etrafında dönmüyor neticesinde.
Ha tamam.
Ne zaman bitecek bu hasret?
Bir şey mi dedin?
<laughs> Gene yanlış anladın yani. Ne diyeceğim ki? Seni hiç düşünmüyorum, hiç beklemiyorum. Hiç yani ben iyiyim böyle, çok iyiyim. <laughs>
Tamam Muzo, sakin ol.
Ee Gönül, şimdi kaç senelik oldu evlilik?
Bizim Mahir'le dört.
Beş.
Allah'ım. Ya hadi şimdi gecenin en romantik anına gelmiş olalım. Her çift eşiyle nasıl tanıştığını anlatsın.
Abi biz okey oynamaya gitmeyecek miyiz ya?
Ya ne okeyi ya Allah aşkına çocuklar, biraz romantizm, biraz aile bağlarını kuvvetlendiriyoruz. Levent'im, erkeğim, evimin direği, sen başla.
Ay.
Hadi.
Hadi koçum anlat bakalım.
Ben Pete'yi görür görmez aşık oldum.
Aa.
Nerede gördün lan?
Onu şu an tam hatırlayamıyorum.
Ya aşk olsun ya. Otobüs durağı hatırlamıyor musun?
Aa, ya ben o zaman seni o kadar nasıl gördüysem, nasıl aşık olduysam gözüm başka bir şey görmemiş. Otobüsmüş, durakmış, ey zaman mekan benden uçmuş gitmiş ya.
Ay canım. Neyse dur şimdi bu beceremeyecek, ben anlatayım. Şimdi biz Levent'le aynı mahallede oturuyoruz biliyorsunuz. Ondan sonra işe de aynı otobüs durağından biniyoruz. Bir gün benim yanımda bir kız arkadaşım var. Bu da erkek arkadaşıyla peşimizden gelirken arkadan sen bu bir laf attı. Vallahi billahi. Ben de o lafı duydum. Duymamla beraber döndüm. Bunun böyle suratının orta yerine bir tane tokat aşk ettim.
Başkan, Levent'in hafızayı neden kaybettiği anlaşıldı ha.
Aynen. Ondan sonra bir gün otobüs durağında Gönül böyle bununla karşı karşıya geldik, göz göze geldik. Ay ben de bir titreme, bir böyle kalbim kalbim atıyor atıyor bir şeyler oluyor falan. Bir elektrik oldu. Sonra bu utana sıkıla, ay o suratı göreceksin. Dedi ki senin poğaça yediğin var mı? Ay vallahi billahi.
Poğaça.
Teklife bak ya Hayati.
Ondan sonra ben de dedim ki yok. Sonra poğaça yedik. Sonra ben bunu e, annemgillerin evine davet ettim poğaça yemeye. Benim de poğaçam meşhur biliyorsun. Bu böyle poğaçayı tam ısırdı.
Tamam aşkım. Detayı anlatma. İnsanlar kendileri hayal etsinler. Cabbar amca, sizin de vardır bu tip hikayeleriniz.
S S K'da kuyruktayım. Sene bin dokuz yüz elli sekiz.
elli sekiz mi?
yirminci yüzyıl. Ben de böyle göğüslerim dolmuş, çok fena zatürre olmuşum. Yani böyle bıyık bıyık öksürüyorum <laughs> kuşlar gibi. Ama çaresizim. Sağ olsun önümde bir veremli adam vardı, o bana yardım etti. Fakat sağ olamadı. Veremli hemen sonra öldü. Ee, ben de çaresizim böyle. Hayır, kuyrukta sıra bana gelinceye kadar ruhumu teslim edeceğim. O zamanlar S S K'lar merkezi sistemle ısıtılıyor. Merkezi sistem diyorsam e, merkezi soba yani. Tam o sırada rahmetli bir güneş gibi doğdu.